Faruk abi, kişi başı yirmilik veren dedenin evini bulduk. Mithat hemen atlayın aslanım, çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Sıkı.
Faruk abi, dede bize sıkıyor. Yirmilik var oğlum, uç üstüne ya, uç.
Var var, daha var. Devam.
Bilgi Şehri sunar.
Faruk abi gebereceğiz, gebereceğiz abi. Mithat bir saniye aslanım.
Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.
Kafasına düşün Mithat, kafasına kafasına.
Bayramlar evlerin eşe, dosta, akrabaya, görücüye çıktığı günler olmasından dolayı özellikle annelerimiz için evdeki düzen askeri disiplinle sağlanmak zorundadır. Eğer bayramdan birkaç gün öncesinden itibaren evdeyseniz Hiroşima'dan daha üst düzey bir kimyasala maruz kalabilirsiniz. Bayram ziyaretine gittiğinizde normal zamanda sıradan gelen bir olayken bayramda oluşan el öpme sirkülasyonu ve görev edinme ruhu size mafya ziyaretlerini andırabilir. Bugün yanımda Ronaldo var. Nasılsın Ronaldo? Bayram mübarek olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Senin de bayramın mübarek olsun.
Sağ ol Ronaldo. Yani son aldığımız haberlere göre ninene bile bayrama gitmemişsin. Sanıyorum sen bir gavatsın Ronaldo. <laughs> Kapınıza gelen zamane çocuklarına şeker verdiğiniz takdirde o ne lan öyle, bizi mi koparıyorsun gibi bir tepki alabilirsiniz. Çünkü devir ekonomi devri. Ona göre davranmak gerekiyor. Bazı uyanıklar ziyarete gittiğinizde kapıyı ilk etapta açmayabilirler. Yahu para falan istemeyeceğiz taklidi yapıp kapıyı açtırabilirsiniz. Daha uyanık akrabalar kanıttırılmamak için bayram günlerinde toplaşıp onları bulamayacağınız bir yere kaçarlar ve Papiçilo eşliğinde gitmeyen paracıkları için gösteriler düzenlerler.
Valencia ile maç yapıyorduk. Hava yağmurluydu. Di Maria şut çekerken ayağa kaydı ve farklı şekilde out'a attı. Bu yağmur da neyin nesi, kahretsin diye bağırdı. Yanına gittim.
Ve yağmur berekettir kardeşim, isyan etme ne olursun dedim. Di Maria etkilenmişti. Gözleri yaşlı bir biçim.
Evet Ronaldo, tamam, hikayenin devamını kimse merak etmiyor. Biz Müslümanlar olarak bak bilirsin, her şeyden önce yalanı pek tasnif etmeyiz, tamam. Ya ben sana ninene neden gitmedin? Yani ben sana neden, yani biz sana neden ninene gitmedin diye sor, soruyoruz. Senin anlattığın şeye bak. Sesinin bir tonuna bakar mısın yani? Eşek yemiş gibi bir sesin var şu anda. Ziyaret sırasında aylardır görmediğiniz akrabalarınızın ahiret sorularına maruz kalırsınız ve tatmin edecek cevaplar vermek zorundasınızdır. Mithat, yeğenim karı var mı karı? Amca öyle sorulur mu ya? Var mı karı, var mı? Bilgi Şehri sundu. Eğer videoyu gerçekten beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın dostlarım. Dilediğiniz her şey gönlünüzce olsun ve tüm dostlarımızın bayramı şimdiden kutlu olsun. Bilgi Şehri'nden herkese sevgilerle.